Merhaba arkadaşlar, ben Ece. ČeskoTurecko ÇekTürk'ün Türk kurucu ortağıyım. Bilmeyenler için ČeskoTurecko ÇekTürk iki bin on üç yılından beri Çek eşim ve partnerim Milan'la birlikte yürüttüğümüz bir iş projesi aslında. Çok kısaca bahsetmek gerekirse sizlere ve Çek ve Türk firmalara iş, ticaret danışmanlığı, öğrencilere eğitim danışmanlığı, onun haricinde turizm, sigorta, çeviriler, kurs gibi aslında aklınıza gelebilecek hemen hemen her şeyi hem Çekya hem Türkiye'de sizlere profesyonel olarak sunmaya çalışıyoruz. Ve gelelim bugünün konusuna. Bize en çok sorduğunuz yine konulardan biri tabii ki Çekya'da çalışmak konusu. Çekya'da nasıl çalışabilirim? Çekya'da nasıl iş bulabilirim? E, hangi sitelerden takip edebilirim? Maaşlar nedir? Evraklar nedir? Prosedür nedir? Gibi bize çok sık bu soruları soruyorsunuz. Zaten ÇekTürk blogumuzda da Çekya'da çalışmak ve Çekya'da maaşlar, iş bulmak, web siteleriyle ilgili aslında birçok bilgi de yer alıyor. Blogumuzdan okumak isteyenlere ise bu videonun altına zaten açıklamalar kısmına size gereken linkleri ve diğer ilgili videoları da bırakacağım, merak etmeyin. Şimdi gelelim Çekya'da nasıl çalışabilirim, nasıl iş bulabilirim? Tabii ki bize ulaşan kişilerin hemen hemen hepsi Türkiye'den ulaşıyor. Dolayısıyla da e, hiçbirinin e, maalesef ki Çekya'da oturma izni veya çalışma izni olmuyor. Çünkü Çekya'da çalışmak için ilk olarak Çek firmaların baktığı şey aslında Çekya'da sizin çalışma izniniz var mı? Yani oturumunuz da var mı? Aslında hemen hemen her ülke için bu bu şekilde. Yani turist olarak gitmiş birinin hemen çalışmasını bekleyemeyiz. Mutlaka bir prosedürden geçmesi gerekiyor. Ee, bir takım işlemleri halletmesi gerekiyor. Şimdi ilk olarak şunu söyleyebilirim. Ee, Çek firma size oturma ve çalışma izni soruyorsa, bu koşulu size bildiriyorsa, başka bir yolu yoksa maalesef ki Çekya'da çalışamazsınız. Ama ikinci bir yol olarak da Çekya'da kendinize sponsor bir firma bulabilirsiniz. Bu ne demek? Yani bu Çek firma e, illaki Çekya'da oturma ve çalışma izni istemez. Yani size sponsor olmayı, size evraklarınız için yardımcı olmayı, bu süreçte sizinle yürümeyi kabul edecek bir firmadır. E, bunlar da evet olabiliyor. E, nasıl oluyor onu söyleyeyim. Öncelikle her Çek firma e, ilk olarak ülkede kendi vatandaşları ve oturum izni olan kişilerden bakmak durumunda işe alırken. Daha sonra eğer bu kişiler arasından bulamazsa daha sonra bildiğim kadarıyla A B ülkeleri arasından, yani oturumu o kadar burada sıkıntı olmayacak kişiler arasından bunları seçiyor. Değilse son olarak hani A B'nin de dışına çıkarak işte diyelim ki Türkiye'den birini işe alabiliyor. Bu da genellikle nasıl oluyor aslında? En azından bizim çevremizde duyduğumuz genellikle işte Türkçe bilen, tabii bunun yanı sıra İngilizce de bilen çalışanlar aranıyor. E, Türkçe bilen sayısı burada kısıtlı olduğu için e, buradan çalışan bulamadığı zaman mecburen Türkiye'ye yönelmek zorunda kalıyor. Peki Çekya'da hangi firmalarda çalışabilirsiniz? Gelelim bu sorunuzun cevabına.
Benim hep sizlere tek tek telefonlarda, maillerde bahsettiğim gibi Çekya'da, özellikle de başkent Prag'da birçok uluslararası firma var. Yani bunlardan bazıları mesela I B M, Siemens, Oracle, H P, ExxonMobil, Accenture gibi birçok aslında firma bulunuyor ve bu uluslararası firmaların da bir kısmının Türk departmanları bulunuyor. Yani Türkiye ile çalışacak, Türkçeyi ana dili olarak bilen kişilere ihtiyaç duyuyorlar ve buralarda çok fazla Türk çalışıyor. O yüzden de bu bir aslında avantaj biz Türkler için. Çünkü bu departmanlara eğer Çekya'da yaşayan bir Türk bulamazsa veya Türkçe'ye ana dili gibi hakim birini, o zaman mecburen sponsor olup Türkiye'den getiriyor e, bu kişileri. Şimdi sponsor olmak ne demek? E, evet, bahsettiğim gibi bu süreçte size destek vermeyi kabul eden, e, bu evraklar için vesaire e, destek olacak firmalar oluyor. Genellikle bu firmaların H R departmanları zaten sizi yönlendiriyor, bu sürece hakim oluyorlar. Eğer küçük bir firma değilse e, mutlaka sizi doğru yönlendirecektir. Ancak eğer e, bu işlemleri bilmeyen bir firmaysa veya sizin yapmanız gereken kısımlar varsa biz zaten bu çalışma izni için, Employee Card için Türkiye'den başvuracağınız bu süreç için her zaman destek olabiliyoruz. Hem e, evraklar, çeviriler, e, gerekirse konaklama gibi aklınıza gelebilecek aslında birçok konuda biz yine ÇekTürk olarak size destek verebiliyoruz. E, bu işlemler peki ne kadar sürüyor? Bu Employee Card'ın çıkması ne kadar sürüyor? Her şey hazır olduktan sonra şöyle diyeyim, iki üç ayda çıkanları da biz duyduk. Birkaç ay sürenleri de duyduk açıkçası. Sanıyorum altı yedi ay süren bile duymuştum e, maalesef ki bu süreç. E, dolayısıyla aslında biraz vize gibi, yani kişiden kişiye değişebiliyor. Herkesin süreci farklı işleyebiliyor, farklı değerlendirilebiliyor. Ama gerekli evrakları sunduğunuz zaman, gerekli şeyleri kanıtladığınız zaman, e, zaten çıkıyor. Bugüne kadar biz Employee Card için hani red gelen birini duymadık. Yani bir vize gibi düşünmeyin. Zaten sonrasında da Çekya'ya gelip hem işinize başlıyorsunuz, burada yaşamaya başlıyorsunuz ve artık Çekya'da bir resmi bir çalışan olarak yolunuza devam ediyorsunuz diyebilirim. Peki Çekya'da nasıl iş bulabilirim? Nereden takip edebilirim iş ilanlarını diye yine bize soruyorsunuz. E, şimdi öncelikle tabii ki ÇekTürk web sitemizden bize ulaşan ilanları, mesela biz de Siemens gibi firmalarla çalışıyorduk. E, Türk çalışan bulmaları için bize ulaşıyor bazı firmalar. Dolayısıyla bizim web sitemizde yer vermeye çalışıyoruz. Bizde mailleri olan, C V'leri olan kişilere bir e-mailing yapıyoruz örneğin. Bunun haricinde ise en bilinen web sitesi burada, kariyer web sitesi yani Jobs S Z.
Bunun haricinde yabancılara yönelik bir web sitesi var. Expats S Z diye. Jobspin S Z var. Startup Jobs var. Tabii adı üzerinde daha çok küçük, daha startup yolun başındaki firmalar için. Hatta yani Google'a mesela şöyle yazabilirsiniz. Turkish Speaking Jobs in Prague gibi. Veya illa Türkçe olmasına da gerek yok. Tabii ki İngilizce olarak da sadece, İngilizce bilip de sadece burada çalışan da bizim arkadaşlarımız da, tanıdıklarımız da var. E, genellikle de tabii ki I T, informatik sektöründe çok eleman açığı olduğu için, çok arandığı için diyeyim. Bu alanlarda bazen İngilizce bilerek de Çekçe'ye gerek kalmadan giren arkadaşlarımız da var diyebilirim. Ve bunun haricinde mesela biz hani üst düzey yöneticilerin de Çekya'ya transfer olduğunu biliyoruz, duyuyoruz. Mesela ilaç firmalarında olabiliyor. İşte Philip Morris, Tchibo gibi yine uluslararası firmalar, yani Türkiye'de de şubeleri olan firmaların bazen firmanın kendi içinde bir transferi söz konusu olabiliyor tabii ki. Bunun haricinde tabii ki her ülkede ana dili bilmek iş imkanlarını çok fazla arttıracaktır. Yani siz burada Çekçe bilirseniz tabii ki önünüze çok daha fazla iş imkanı açılacaktır. Ancak dediğimiz gibi Türkçe ve İngilizce olarak da bizim de bildiğimiz, tanıdığımız kendi öğrencilerimizden de çok fazla kişi var aslında. Gelelim Çekya'da işsizlik konusuna. Çekya'da çok büyük bir avantaj var aslında. Avrupa Birliği ülkeleri arasında Çekya en düşük işsizlik oranına sahip ülke. En son yani iki bin yirmi yılında bu oran yüzde iki nokta sekiz civarındaydı. Ama biliyorsunuz ki pandeminin gelişiyle, Covid'le beraber bu rakamın biraz artacağı öngörülüyor. Bizim okuduğumuz yazılara göre en azından yüzde dört gibi bir orana çıkması bekleniyor. Aslında yine çok fazla değil. Ama tabii ki şu anda hala devlet sübvansiyonları olduğu için, devlet destekleri olduğu için hem firmalara hem çalışanlara kısmen Covid nedeniyle. Dolayısıyla henüz bu rakam net olarak açıklanmadı ama beklenen rakam yüzde dört gibi bir şey. Bunu şimdilik bilseniz aslında yeterli. Bu nedenle de buraya aslında gelen öğrencilerimizden de hiç iş bulma sıkıntısı çekeni biz açıkçası duymadık. Part-time işlerde tabii ki full-time kadar çok opsiyon olmadığı için evet sıkıntı olabiliyor. Biraz daha rekabet olabiliyor. Daha az opsiyon oluyor. Her ülkede part-time iş opsiyonları çok daha azdır. Ama full-time olarak öğrenciler de evet güzel haber çalışabiliyor. Gelelim Çekya'da okurken çalışabilir miyim sorunuzun cevabına. Evet arkadaşlar, güzel haberim var size. Çekya'da okurken, öğrenciyken çalışma konusunda hiçbir kısıtlama yok. Dolayısıyla Çekya'da öğrenciler eğer okulundan vakit bulabiliyorsa veya bazen okulunu uzatmayı göze alabiliyorsa evet çalışabilir. Bazı okullarda da bazı hocalar aslında biraz daha göz yumuyor çalışanlara. İşte çalışan öğrencilere ek projeler, ödevler vererek telafi ediyor mesela gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla özellikle master programlarında da çok fazla öğrenciyi biz sadece tez yazarken, işte son döneminde daha az dersi kalmışken çalıştıklarını çok sık duyuyoruz. Zaten Çekya'da okuduktan sonra E, belli bir süre içinde iş bulup burada kalabiliyorsunuz. Zaten birçok Türk de bu şekilde aslında Çekya'ya geliyor. Çekya'da eğitime geliyor, üniversite eğitimi alıyor, lisans veya yüksek lisans fark etmez. Sonrasında da hem bu esnada çalışabiliyor hem de isterse sonrasında Çek firmada iş bulduğu takdirde kalabiliyor ki bugüne kadar bizim tanıdığımız bütün öğrencilerimiz aslında iş çok rahat buldu ve hemen hemen hepsi Çekya'da kaldı. Aslında Çekya'da yaşamak için de bu opsiyonu da değerlendirebilirsiniz. Eğer yaşınız çok çok ileri değilse tabii ki veya işte eğitim almayı düşünüyorsanız aslında bir yandan diyebilirim. Gelelim yine çok merak ettiğiniz bir konuya, Çekya'da maaşlarla ilgili. iki bin yirmi bir yılında, yani şu anda bulunduğumuz yıl içerisinde Çekya'da ortalama maaşlar otuz beş bin kron gibi diyebiliriz. İşlerin saatlik ücretleri ise doksan kron. Zaten size euro olarak da aşağıya bırakırım. Çekya'da çalışmakla ilgili şimdilik genel olarak söyleyebileceklerimiz bunlar. Bu konularda veya benzer konularda başka videolar çekmemizi isterseniz bize her zaman ulaşabilirsiniz. Bitirmeden bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Bize, yani ÇekTürk'e çok fazla kişi ulaşıyor. Bana iş bulabilir misiniz? Böyle bir acenta mısınız? Aracılık yapıyor musunuz gibi. Arkadaşlar maalesef ki biz kişilere iş veya staj bulma gibi bir rolü olan, bir görevi olan bir firma değiliz. Ancak ve ancak siz burada iş bulduktan sonra, yani bu da demek oluyor ki Çek bir firmayla çalışma izniniz yoksa bile onların size sponsorluğunda bir sözleşme imzaladıktan sonra bize ulaşırsanız biz size zaten bu employee card sürecinde bütün çevirilerde gereken konaklama gibi, hatta bazen dil kursları gibi bütün konularda zaten destek vermeye her zaman hazırız. Bize tüm ihtiyaçlarınız için aşağıya bırakacağım kontak bilgilerimizden ulaşabilirsiniz. Sizlere destek vermekten, Çekya'ya gelişinizi kolaylaştırmaktan ve Çekya'da bulunurken de birçok ihtiyacınıza cevap verebilmekten ötürü çok mutluyuz. Umarız sizlerle de birlikte çalışabiliriz. Bir gün yollarımız kesişebilir diyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek Çekya'da çalışmak, yaşamak, kültür, eğitim, Çekçe dili gibi aklınıza gelebilecek aslında hemen hemen her konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen beğen, like butonuna basmayı unutmayın ve bizi motive etmeyi unutmayın. Benzer videolar istiyorsanız Çekya hakkında kanalımıza abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Böylece Çekya ile ilgili çektiğimiz her videodan haberdar olabilirsiniz. Sizin de video fikirleriniz varsa, yazmamızı, video çekmemizi istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara bırakın. Siz Çekya'da çalışıyorsanız veya iş arıyorsanız yine aşağıda yorumlarda her zaman buluşabiliriz. Başka bir videoda başka bir konuyla tekrar buluşmak, kavuşmak üzere diyorum. Prag'dan hepinize ÇekTürk ailesinden sevgiler.